Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ee, sizlerle beraber bir e, proje yapmıştım, hatırladınız mı? Neydi o projemiz? Ee, çiçek, çiçek fidalamıştık arkadaşlar. Ee, meyvelerini vermeye başladı. Birazcık ben yaptım, hatırlayamadım. Şimdi hatırladım. Ee, sizlerle beraber yaptıysam sizlerle beraber e, sonucunu görelim dedim. Ee, İnşallah projemi beğenirsiniz. Çiçek severler e, beni anlıyorlar şu anda düşünüyorum. Ee, çok güzel. İnşallah paralar kazanırım arkadaşlar. Ee, sizlerin de sayesinde inşallah. Ben fazla şey yapmayayım. Beraber hem konuşalım hem de göstereyim arkadaşlar. Evet canlarım. E, bunların hepsi şitillenmiş arkadaşlar. E, hepsini yaptım şu anda. Gördüğünüz gibi. Şu şekil arkadaşlar. Şöyle bir kabım var arkadaşlar. Eşim e, kulak çöpü e, otellere kulak çöpü siparişi veriyor. Boşalan kutularında şu şekil boşalan kutularında bana veriyor, değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle birazcık dibine toprak dolduruyorum. Şu şekil. Şuradan yapmış olduğumuz projeyi görüyorsunuz arkadaşlar. Şitillenmiş. Şu şekil koyuyorum arkadaşlar kabımın içine. Tekrardan birazcık daha toprak ilave ediyorum arkadaşlarım. Hatta biraz alayım, iki fide koyayım arkadaşlar. Şurada bir tek bir fidan var arkadaşlar. Evet, o tek fidamı da ilave ettim. Alan kişi belki birisine ikinciyi hediye edebilir arkadaşlar. Doğru mu? Şu şekil arkadaşlar.
Evet, şimdi ikinci kabımıza geliyoruz. Arkadaşlar, e, biz anneler üretken bir bayanız. Hepimiz e, bir şeyleri üretmeye çalışıyoruz. E, ben de evime katkıda bulunuyorum arkadaşlar. İnşallah başarırım canlarım. Evet. Şurada yine tek bir fidan vardı. Onu da yanına koydum arkadaşlar. Arkadaşlar, e, bu aralar biliyorsunuz e, isim vermeyeyim, marketlerde çiçekler satılıyor. E, bu sene çok para verdim arkadaşlar. Alıyorum, geliyorum ve e, çiçekler evde kuruyor. E, ben bahçe toprağının e, daha çok e, kaliteli bir toprak olduğuna inanıyorum. Hazır toprakla bahçe toprağını karıştırdım arkadaşlar. Daha iyi bir sonuç alıyorum bence. Onu da belirteyim istedim. Yani toprağa elli altmış lira veriyoruz. iki yüz liraya kadar da toprak var arkadaşlar. Sizi tekrar şöyle bırakayım. Evet, bunun da hazır arkadaşlar. Maşallah şitilleri oradan oraya gitmiş arkadaşlar. Ha, burada bir bebek sukulent buldum arkadaşlar. Çok hoş. Onu da buraya dikeyim arkadaşlar.
Evet, bu da tamam arkadaşlar. Gördüm, gördüğünüz gibi şitillenmiş canlarım. Şurada bir tane daha var. Onu da almak istedim. E, ayakta bir masam olsa daha iyi olurdu arkadaşlar. Şu an bayağı canım acıdı diyebilirim. Çok güzel olmadılar mı arkadaşlar? Evet. Sizleri şöyle yukarıya koyacağım canlarım. Şimdi e, bahçe toprağım burada arkadaşlar. E, sukulentlerim şitillenmiş. Onların da saksısını değiştirdim. Şimdi sıra bu projeme geldi arkadaşlar. Bunları şitillendireceğiz inşallah. Şimdi bu topraklarımı geri buna dolduruyorum arkadaşlar.
Şimdi ee, şeyle yapacağım arkadaşlar bu kez. Toprakları buna dolduracağım. Bir dakika. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Kaç tane oldu arkadaşlar? dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz saksı oldu arkadaşlar. Şurada bir e, zopam var. Onu da birisinin içine dikiyorum. Evet, rafa yerleştirelim. Evet arkadaşlar, yere koydum. Ee, evet arkadaşlar, şimdi şunu da şöyle edelim. Çok güzel olmadı mı canlarım? Şunları da şunu geri alalım. Herkesin yeri ayrı olsun. Şunu da buraya koyalım. Harika bir sonuç arkadaşlar. Şunu da buraya koyalım. Çok güzel oldu canlarım. Şimdi şunları ortaya koyup bunları e, bu kutular büyük ya arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi canlarım? Şş, göremiyorsunuz mu? Neyse.
Bu olmadı. Evet. Bu biraz küçük müymüş anlamadım. Büyükleri koyacağım ya arkadaşlar. Harika bir sonuç arkadaşlar. Çok güzel. Evet. Arkadaşlar şunları da şöyle ortalarına koymak istiyorum. Evet. Fazla yani yer kaplamasın sağda solda. Çok güzel oldu canlarım. Sonuç mükemmel. Şimdi iki tane de burada. Evet canlarım. Şunu da şöyle şuraya koyalım. Şimdi can sularını verelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi can sularını veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kola şişesini deldim. Yani bunu bile değerlendirdim canlarım. Tekrardan su doldurayım.
Biraz daha topraklar aşağı inecek arkadaşlar. Bu çiçeği çok seviyorum arkadaşlar. Çok da e, kolay tutan bir çiçek. E, hele de bahçe toprağıyla çok kaliteli oluyor arkadaşlar. Bana güvenin. Bir keresinde ne oldu arkadaşlar? Ben e, yeni evliydim. İşte e, evde kayınbabamgilin bu çiçeklerinden vardı arkadaşlar. E, sıkıldım mı bilmiyorum. Bahçeye götürdüm. E, saksımı boşalttım arkadaşlar. E, aradan beş altı ay geçti arkadaşlar. E, kayınbabam bana çağırıyor. Felek bir gelir misin dedi. Efendim baba dedim. Kızım dedi burada bahçede dedi bir şey bitmiş dedi. Arkadaşlar bir bah- bahçeye bir çıktık ki e, bahçeyi tümden bu çiçek kaplamış arkadaşlar. O kadar da sağlıklı, o kadar güçlü bir çiçek olmuş. Hayran oldum arkadaşlar gerçekten. Tepeden bakması daha güzel değil mi arkadaşlar? Evet, bunlar şitilsiz arkadaşlar. Suyum geri bitti. Bir daha doldu. Canlarım, sizlere aşağıya koy, koyuyorum, gidiyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi fiskirtmeneye almanıza gerek yok. Atık malzemelerle bu şekilde değerlendirebilirsiniz canlarım. Yani para kazanmanın yolları arkadaşlar. İnşallah ben de kazanırım canlarım. Şuramı da sulayayım canlarım. Evet. Arkadaşlar şurada da vegonya. E, Tuğba arkadaşım bu fidayı bana getirmişti canlarım. E, şimdi size tohumunu göstereyim arkadaşlar. Nasıl göstereyim tohumlarını? Görüyor musunuz arkadaşlar? E, tohum veriyor. Ben de e, uçuyor arkadaşlar. Ben de tohumlarını aldım canlarım. Bilmiyorum doğru mu yapıyorum. Şuraya saksımın dibine ekiyorum arkadaşlar. Gördünüz mü? Bak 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 bak. Elimin içi tohum doldu arkadaşlar.
Ee, bilen varsa e, doğru yapıyorum diye bana yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. Bundan e, vegonya çıkar mı canlarım? Çıkar inşallah değil mi arkadaşlar? Ee, canım arkadaşım, komşum. E, komşumdan Antalya'ya tatile gittiydi. O zaman istemiştim arkadaşlar. E, getirmişti. Bir yılda şitillendi arkadaşlar. E, hatırladığım kadar bir yıl oldu. Evet canlarım, şimdi e, rafımızı ayarladık arkadaşlar. İstersen sizi şöyle koyayım. Sığar mısınız buraya? Yok, sığmıyorsunuz. Tamam, ben koyayım öyle çek. Evet arkadaşlar, rafıma yerleştirdim. Şunu da ikinci kata koydum arkadaşlar. Ee, şurada şöyle bir perdem var canlarım. Kışın donaneyi çekmez canlarım. İnşallah. Kapattım şöyle. Evet canlarım, benim burası çiçek yapmaya gayet de müsait. Saksılarımı neye hazırladım. Şimdi içerideki çiçeklere bakalım. Evet arkadaşlar, fide yapmıştım ya. Anneleri burada arkadaşlar. İki saksı gördüğünüz gibi buradan kesip kesip fide yapıyorum canlarım. Şimdi şu e, şundan kestim arkadaşlar. E, şundan fideyi yapmadım. Yapayım mı bilmiyorum. Elimde kabım kalmadı arkadaşlar. Burada da bakın bağ çubuğunu e, su şişesine e, şitillendirmeye bıraktım arkadaşlar. Evet. E, şu çiçeğimi de bu saksıma aldım arkadaşlar. Çok güzel bir çiçek. Sukulentimi de buraya fidaladım arkadaşlar. Ee, bu da sarı çiçek açmak üzere. Ee, canım ablam vermişti. Öpüyorum buradan ablamın ellerinden. Evet arkadaşlar. Ee, size demiştim ya çiçek alıyorum diye. Çiçeklerim burada arkadaşlar. Çok güzel. Evet, yine burası da sükülentlerim arkadaşlar. Tuttular bunlar. Şu da farklı bir çiçek. Ablam göndermişti. E, tespih çiçeği. E, kaktüsüm.
Bu çiçeğim de güzel arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çiçeklerimi bayağı çoğalttım canlarım. Benim bunlar dolap arkadaşlar. Tenceremi, patatesimi falan koyuyorum. Üstüne de çiçeklerimi koyuyorum. Ee, bilmiyorum, e, çiçek çoğalmaya başladı. Büyük bir raf mı alsam diye düşünüyorum. Arkadaşlar şu çiçeğim kuruyor. Niye kuruyor onu anlamadım. Ee, YouTube'dan arkadaşlar şitillendiriyorlar. Suyun içine koydum, yine çürüdü. Evet, burada böyle bir çiçeğim var arkadaşlar. Bu da tuttu gördüğünüz gibi. Şöyle yine bir çiçeğim var canlarım. Heh, şuraya da kaktüsümün yavrularını fidaladım arkadaşlar. Ee, şu da e, leş kaktüsü diyorlar. Ee, ablam ablam bunu bana getirdi arkadaşlar. Çok güzel e, dantel gibi çiçekleri var. Bu da sardunya mıydı? Bu da böyle bir çiçek. Şu çiçeğim arkadaşlar. Bu e, ölmeden duruyor mu? Bunun için de yorum yazabilir misiniz? Evet, burada da beyazı var arkadaşlar. Yılbaşı çiçeği. Evet arkadaşlar, şundan da fide yapabilirim aslında ama devasal bir çiçek oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, İnşallah sevdiğiniz ve beğendiğiniz bir video olmuştur. Ben sizler için severek çektim. Ee, İnşallah bol bol satış yaparım arkadaşlar. Çiçek severlere buradan selam olsun diyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Beni izlerken abone olmayı, beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir başka vlogda görüşmek üzere. Hoşça kalın.